Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda flash transfer gerçeği ortaya çıktı. Ferreirinha. Süper Lig devlerinden Beşiktaş kısa süre önce kadrosuna Jota Silva'yı katmıştı. Siyah beyazların bu transferden önce Brezilyalı yıldız Ferreirinha ile yakından ilgilendiği iddia edilmişti. ESPN'deki habere göre siyah beyazlar Brezilya ekibine kiralama teklifinde bulundu. Ancak Sao Paulo yönetimi Hernan Crespo'nun önemli oyuncularından birini bu şartlarda bırakmayı kesin bir dille reddetti. Beşiktaş'ın bu transferin gerçekleşmemesinden sonra rotasını Portekizli Silva'ya çevirdiği aktarıldı. Öte yandan Ferreirinha transfer söylentilerine rağmen ayrılık düşünmediğini net bir şekilde dile getirmişti. Caze TV'ye konuşan oyuncu çocukluğundan bu yana Sao Paulo taraftarı olduğunu vurgulayarak burada çok mutluyum, ayrılmayı düşünmüyorum ifadelerini kullandı. 35 maçta 7 gol atan, 2 de gol pası veren Brezilyalı kanat kritik maçlardaki golleriyle dikkat çekiyor. Ferreirinha 97 doğumlu. Futbol kariyerine Brezilya'nın köklü ekiplerinden Grêmio altyapısında adım atan Ferreirinha zamanla A takıma yükselerek yeteneklerini vitrine çıkarmayı başardı. 1.76 boyundaki futbolcu sol kanatta görev almasına rağmen sağ kanat ve forvet arkası gibi pozisyonlarda oynayabilen çok yönlü bir hücum oyuncusu. Gelişmiş dribling kabiliyeti, dar alandaki çevikliği ve rakip savunmayı zorlayan oyun stiliyle dikkat çeken Ferreirinha özellikle 2020 sonrası dönemde Brezilya Serie A'da ciddi bir çıkış yaptı. 2024 yılında Sao Paulo'ya transfer olarak kariyerinde yeni bir sayfa açtı. Ferreirinha hücum varyasyonlarını zengin bir kanat oyuncusu olarak öne çıkarıyor. Hem çizgide oynayabiliyor hem de içe kat ederek şut tehdidi yaratabiliyor. Bitiriciliği kadar asist katkısıyla da bilinen bir futbolcu. 2025 sezonu itibarıyla Sao Paulo formasıyla 17 maçta 4 gol kaydetti. Bu performansıyla dikkat çeken Ferreirinha yalnızca bireysel yetenekleriyle değil, aynı zamanda takım oyununa olan katkısıyla da değerli bir profil çiziyor. Piyasa değeri güncel olarak 8 milyon euro civarında. Bu da onun Avrupa kulüpleri için potansiyel bir yatırım hedefi olduğunun göstergesi.